Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi bunlar nefes alamıyor bu ara. Havalar sıcak. Ee, biz de Leon'u koyuyoruz. Bunlar da çok seviyor oynamayı. İnşallah güzel video çekeceğiz şimdilik. Siz de izleyeceksiniz. Serinleme amaçlı.
Zaten bekliyorlar, baksana bekliyor.
Güzel oluyor. Bir de, bir de şimdi videoyu izlemeden önce beğenirseniz, yani şimdi beğenirseniz kanala da abone olursanız sevinirim. Çünkü izledikten sonra unutuyorsunuz arkadaşlar. Hadi videoya başlayalım. Geçelim şimdi videoya.
Içmek değil mi?
Hadi bakalım. Şov başlasın şimdi.
Dolduracağım bir dakika.
Evet evet. Şimdi ufaktan böyle yapıyorlar. Raşa direkt başladı. Raşa sen bir gel bakayım. Gel biraz Jack oynasın gel. <laughs> Gel gel. Gel. Jacko da yavaş yavaş girdi. Orada öyle spreyle serinliyor. Dur Raşa, biraz Jack oynasın. Raşa dur.
Bunlar beraber güzel oynuyor. Sıkıntı yok. Bekleyen lazım.
Leğene her giren çamaşır yıkıyor. Raşa bunu da seviyor.
Ve nasıl bekliyor, nasıl bekliyor bir baksana. Göstereyim.
Evet. Hı, serinliyorlar.
Çünkü orada oturuyor bekliyor.
Serinliyor.
Evet.
Sen serinliyor musun kızım? Raşa çılgın anasını satayım, hiç durmuyor. Dur, çocuğu kovdun hemen ya. İkisi de suyu seviyor.
Oyna Ceku. Raşa bekle. Raşa bekle, gel buraya. Raşa buraya gel. Bırak Ceku oynasın. Gel buraya. Raşa buraya gel. Aferin kızım. Oyna Ceku. <laughs> Yani kelebek ölmüş, kelebeğin peşine düşüyor. Ha, buz da var. Ceku al buz. Isır onu kızım. Isır.
Bak Jack, Jacob bak yakala. Jacob gel. Raşa bak yakala. Raşa yakala. Bir de kayıyor. Kayıyor kayıyor.
Soğuk ya, bak bak neler yapıyor. <laughs> Beni ıslatıyor Tanya'da.
Hava çok eğlenceli değil mi? Soğuk soğuk.
Oy. Yavaş yavaş. Bir şey olacak bir tarafın. Yerler fayans kayıyor.
Böyle. Bir dur kızım.
Çeko.
Kaçıyor, gözleri kapatıyor.
Evet arkadaşlar. Bay bay da bakalım Tanya. Bir dahaki videoda görüşelim mi?
Evet.
Evet. <laughs> Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz videoyu kanalda izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.